E, merhaba arkadaşlar. Bugün şoka geldim. Şokta e, kalan ürünleri size böyle paylaşmak istedim. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı da unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. E, şöyle bir göstereceğim şey bu, bu olsun. Böyle borcam e, şeyli oluyor. Kare tencere oluyor. Şöyle bir göstereyim. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira e, doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir size bir göstereyim. Kaldırayım tekrardan. Şöyle bir göstereyim. Bakınız kapağıyla birlikte gayet şık ve güzel şöyle kapanıyor. Ee, dediğim gibi fiyat e, fiyatı ise yirmi dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Ee, burada da şöyle vint rendeler var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, fiyatları ise on dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bakınız. Şöyle bir göstereyim bakınız. Ee, burada şöyle ah-, ahşap standlı tuzluk biberlik var. Şöyle Renga markasının. Şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Ee, bakınız şöyle. E, fiyatları ise yirmi iki lira e, doksan beş kuruş. Şöyle ikili olarak satılıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, burada da şöyle dörtlü ah-, ahşaplı sosluk diyor. E, fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle sizler için bir göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Size de fikir olmuş olur. Bakınız gayet güzel. Şık yani. Ee, bak. Ee, bunların şöyle bir göstereyim. Beyaz olanı da var. Yani, e, siyah bir de beyaz olanı var. Burada da şöyle French e, Press'in şöyle e, dem çay, kahve makinesi şeyi var. E, bitki çayı ve kahve içindir. Şöyle fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle size bir göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Bakınız dışı metal, içi cam bir böyle gayet güzel. Fiyatı da dediğim gibi otuz dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı. Ee, burada da şöyle baharatlıklar var. Şöyle kırmızı bir de yeşil kapaklısı şöyle açılıp kapanıyor. Şöyle bakınız bu tarafı böyle. Bir de böyle olanı var. Yeşil bir de kırmızı olanı var. Şöyle renklerini böyle yan yana koymak istiyorum. Böyle size gösterip fikir olma amaçlı. Fiyatları ise dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle e, bakalım başka ne var. Şöyle fırın sütlaç kaseleri var. Kutulu. E, üçlü olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bunlar gayet kullanışlı çünkü ben de evde kullanıyorum. Şöyle bir göstereyim. Ee, hiçbir şekilde şeyi yok. Fiyatı ise dokuz lira doksan beş kuruşa gayet uygun bir fiyatı var.
Siyah kavanoz bakır diyor. Şöyle onlar baskılı diyor. E, fiyatı hangisi oluyor? Galiba şunlar oluyor kavanozlar. E, siyah bir de kırmızısı var. Şöyle. Fiyatları ise beş lira doksan dokuz lira yerine dört lira kırk dokuz liraya düşmüş. Burada da şöyle siyah yağlıklar var, bakır diyor. E, bunlar da fiyatı yedi lira doksan dokuz kuruşa inmiş şöyle. Bir de şunun böyle beyaz olanı da var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet güzel. Ee, şurada da muffin kek kalıpları var. Altılı olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Gayet güzel. Silikonlu. Ee, fiyatı ise altı, e, on dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Ee, farklı renkleri de var. Şöyle yeşili. Şöyle burada da sarısı kalp şeklinde. Pembesi kalp şeklinde. Şöyle bakınız. Farklı renkleri de var. Şöyle size bunu da açmak istiyorum. Böyle fikir olmuş olur. Ee, şöyle bir göstereyim bakınız. Gayet güzeller. Silikonlu. Fiyatları ise dediğim gibi on dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Silikon tart kalıpları var. Şöyle bir göstereyim. Bu da pembe oluyor. Bir de bunun grisi var. Bir de böyle mavi olanı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Üç rengi var. Ee, böyle silikonlu oluyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise on yedi lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle silikon küçük eldivenler diyor. Onları göremedim de şu an şunlar var. Şöyle bakınız. Tek rengi kalmış. Fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Ee, burada da şöyle melamin kaşıklıklar var. E, fiyatı ise dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle Lav markasının kavanozları var. Şöyle saklama kapları, şöyle kapağı mavi. Bir de şöyle yeşil olan, pardon mavi ile pembe olanı var. E, fiyatları ise yedi lira doksan beş kuruş. Şöyle burada da şöyle pembe olanı var. Böyle bir de şöyle farklı bir modeli daha var. Bunların fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Şöyle bunlar da aynı şekilde fiyatları on iki lira doksan beş kuruş bir fiyatları var. Gayet güzeller. Şöyle renkleri, bir de kullanışlı, kapağı açıp kapatmak için gayet güzel. Şöyle demlikler var. Renkli süzgeçli cam demlik var. yedi yüz miligram. Ee, onu da size göstermek istiyorum. Fiyatı ise kırk dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim bakınız. Kapağı da şöyle açılıyor. Gayet güzel. İçi metal. Böyle Ee, çok şık, güzel, böyle küçük mini, yani e, bitki için bile çok güzel bir e, çaydanlık cam oluyor. Şuraları da plastik oluyor. E, şöyle Luminax temperli kaseler var. Beyaz yirmi yedi santim çapında, şöyle gayet büyük beyaz. Şöyle bir göstereyim. E, fiyatları ise yirmi bir lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bakın, sepetler var. Bunların fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Burada da e, burada da şöyle farklı bir portakal sıkacağı var. Çok güzel. E, onu da size göstermek istiyorum. Aç, açtım zaten. Şöyle bir göstereyim. Bakınız. Böyle. Bir de kapağını kapattın mı şöyle gayet güzel, şık yani. E, fiyatı ise on yedi lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. E, burada da şöyle kadın pomponlu terlikler var. Fiyatları otuz dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şu pembesi. Bir de gri rengi var. Şöyle gayet güzeller. E, şöyle altı plastik oluyor. Bir de şurada da şöyle kadın konsept terlikleri var. Fiyatları yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Leopar olanı da var. Şöyle bir göstereyim. Bir de burada da şöyle botlar var. Ee, ev botu diyor. Fiyatı ise otuz dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Bakınız şöyle gayet güzel. Ee, şöyle dört bölmeli çekmece içi diyor. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bakınız böyle görselde olduğu gibi. Bakın şöyle bu paketli şunu göstereyim sizlere. Ee, bunun da fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Kadın ev babetleri var şöyle. Ee, çocuk mu oluyor bunlar galiba ama. Ee, çocuk oluyor. Fiyatı ise otuz iki lira doksan, ay pardon on iki lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şurada da şöyle ahşap tepsili seramik kase var. Şöyle bakınız bir göstereyim. Güzel gayet. Ee, bunun fiyatı dokuz lira doksan dokuz kuruş. Şurada da Luminax markasının şöyle oval fırın kabı var. Şöyle bir göstereyim sizlere onu da. Şöyle. Ee, bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ee, doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şurada da şöyle ee, ne var? Paşabahçe marine tabaklar var ikili olarak. Fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Onu da size bir göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim. Gayet değişik ve şık sunumluk oluyor. İkili olarak satılıyor. Şöyle gayet güzel. Çok şık ve değişik bir tabak çeşitleri. Fiyatları dediğim gibi dokuz lira doksan dokuz kuruş bir fiyatı da var. Burada da şöyle Keramika Kosem diyor, baharatlık seti üçlü olarak satılıyor. E, fiyatı ise yirmi dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Gayet şık ve güzel böyle baharatlık. Bir de şurada da bardaklar var. Üçlü olarak satılıyor. E, Paşa Bahçe'nin desenli meşrubat bardakları var. dört yüz yetmiş cc çapında, fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var şöyle.
Ee, burada da şöyle saklama kapları var. Saban markasının beşli olarak satılıyor. E, fiyatı ise kırk dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Böyle e, beş adet var içinde. Şöyle gayet güzel. Burada da e, uçsan kılıç saklama kapları var. Üçlü olarak şöyle iç içe. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle sizlere bir göstereyim. Gayet güzeller, kullanışlı. E, dört yerden kapanıyor. Fiyatı ise dediğim gibi yirmi iki lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Ee, burada da şöyle cam yağlıklar var. iki yüz elli miligram. Şöyle yaprak desenlisi oluyor. Fiyat yedi lira doksan doksan dokuz kuruş. Şöyle bir göstereyim sizlere. Çok zarif ve güzel. Ee, bir de şurada da büyük olanı var. O da çok güzel. Bu da beş yüz miligram e, cc çapında. Ee, bunun fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle Paşa Bahçe'nin desenli kapaklı sürahisi var. yedi yüz cc çapında. Onun fiyatı da on yedi lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakınız, ay çok şık, güzel böyle. Sofralara çok böyle güzellik katıyor. Böyle göstereyim sizlere. Ee, onun fiyatını dedim mi hatırlamıyorum. Tekrarlasam iyi olur. Fiyat on yedi lira doksan on yedi lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle. Bir de menamin dikdörtgen tepsiler var. Şöyle bir göstereyim. Mermer desenlisi. Şöyle. Bakınız. Bunun fiyatı ise on altı lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle. Şöyle Paşa Bahçe'nin tabakları var. Servis tabakları oluyor. yirmi altı santim çapında. Şöyle gayet güzel yapraklarıyla birlikte falan. Şöyle gayet güzel. Ee, yirmi altı santim çapında, fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Paşa Bahçe böyle çayım demi diyor. Ee, altılı olarak satılıyor. Şöyle size bir tane böyle çıkarmışlar zaten. Şöyle göstereyim, fiyatları ise yirmi dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Tavşan kanı demli çay, açık çay diyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet güzeller. Ee, böyle çelik e, süzgeçler var. Şöyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatı ise otuz dört lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. E, burada da şöyle blender mikser kabı var. Fiyatı doksan dokuz lira yerine yedi lira doksan kuruş bir fiyatı var. E, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.